Arkadaşlar selam. Yeni bir Motovlog ile karşınızdayım. Bugün nereye gidiyoruz? Yason'a gidiyoruz. Yason burnuna. O yolun virajları oldukça bol ve keyifli. Hem biraz viraj çalışmış olacağız, hem de bir karşılama yapmış olacağız. Kimi karşılıyoruz? Nadir abiyi, Nadir Şahin. Kimdir bu Nadir abi? Aslında ben de kendisini çok fazla tanımıyorum. Kendisini sanırım 2 sene önce Toroslar turunun sonunda Fethiye'ye dönerken bir benzin istasyonunda karşılaşmıştım. O da Gürcistan falan sanırım. Bayağı bir doğu tarafını motosikletle dolaşmıştı eşiyle beraber. Tam o da tur dönüşündeydi. Ben Toroslar turunda işte ürettiğim çöpleri diyeyim, konserve kapları falan filan. Onları çöp attığımı görünce bayağı bir dikkatini çekti. Sen bunları nereden beri taşıyorsun demişti. Ben de işte 4 gündür Toroslar'da dolanıyorum. Çöp kutusu bulamadığım yerlerde işte böyle taşıyorum bulana kadar. Onda bayağı bilgisini çekmişti. Fotoğraf <laughs> çekmişti işte, öyle bir samimi olmuştuk, muhabbet etmiştik. Öyle, şimdi de yeniden yola çıkmış. Bugün de Ordu'ya geleceğini biliyorum. Madem Ordu'ya gelecek, biz de karşılayalım. Yasonburnu'na daha önceden zaten bisikletle gitmiştik. Onun da videosunu çekmiştik zaten. Şimdi bir de motosikletle gidelim çünkü keyifleri ayrı. Bir yanda trafiksiz bir yolda bisikletle gitmek var. Gayet doğal güzelliği olan bir yol ayrıca. Diğer taraftan da motosikletle o bol virajlı yollarda bir sağa bir sola yatmak var. Yani virajlarımın o kadar da iyi olduğunu söyleyemem. Çok da öyle cesur hareketler yapmayacağım zaten. Ama yine de o yoldan yol almak oldukça keyifli. Şu an mikrofon biraz rüzgar gürültüsü alıyor sanırım. Ona benzinlikte durup benzin alacağım. O ara bir ayar çekmeyi planlıyorum. Bu civarda anne tarafından büyük dedemin bir Şeyi varmış, çeşmesi varmış. Hayrat Çeşmesi. Dönüşte eğer unutmazsam ona da bir bakacağım. Yavaştan motosikleti de ısındıralım. Lastiklerimizi de ısındıralım. Önce Perşembe'den geçeceğiz. Sonra virajlı yollardan Yason'a. <laughs> Halen viteslere alışamadım ya. Ha, vites atmaya falan değil. 5. vitesteyim, böyle 6. vitesi arıyorum. Komik oluyor. Benzin alacağım. LPG benzin şuralarda bir yerdedir herhalde. 20 lira. Şöyle bir. Eyvallah. Hava hangi tarafta? Tamamdır. Şimdi bir de Lasker'in havalarını kontrol edelim. Ön 28. Biraz inmiş, 25 gösteriyor şu an. Arkaya da 32 vuralım. Bu değerleri işte ağırlığa göre falan değişebiliyor. Ben ortalama bir şeyler vuruyorum. Arkada tamam. Artık virajlara biraz daha içimiz rahat girebiliriz. Eldivenlerimizi takalım. Yola devam edelim. 20 liralık benzin aldım. 4.17 litre ediyor. O da şu an gördüğünüz kadar çeyreğin üzerinde, yarının altında, yarıya daha yakın. Bayağı iyi ha. Bu arada depo <laughs> yarı oldu ilginç bir şekilde. Önümüzde Perşembe tüneli. Perşembe sakin şehirlerimizden birisi. Burada benim çok sevdiğim bir çay ocağı var. Çay bahçesi diyelim. Hemen sağ tarafımızda limana bakıyor. Ben çok seviyorum burayı.
Ve Enes, sakin şehirdesin, bari burada sakin kullan, değil mi? Çok haklısınız. Aslında motosikletle burada geniş çaplı keşifler yapabilirim. Bir ara yapayım ya hakikaten, dolaşım sağını solunu da. Çok zevk almıyorum ya motosiklette dolaşınca. Bir de pek anlayamıyorum. Aslında bisikletle keşif yapacağım rotalara motosikletle ön keşif yapmak mantıklı olabilir. Bu arada arka frenim de bitmiş durumda. Ya ben bu motosikleti satmayı planlıyordum işte sorunu yoktur diye. Bak kafadan iki tane sorun bulduk. Arka fren bitmek üzere. Debriyaj da pek iyi bir durumda değil gibi hissettim. Bu yolda yani sürüş zevki açısından başımıza gelebilecek en kötü şey önümüze bir tane yüksek tonajlı tırın, özellikle bu tehlikeli madde taşıyanlar mecbur bu yolu kullanıyor. Diğer yolda Nefise Akçelenk tüneline girmeleri yasak. Eğer ona takılırsak hiçbir zevk alamadan bu yolun tamamını geçmiş oluruz. Ve ufaktan virajlara girmeye başladık. Gördüğünüz gibi. Tehlikeli virajlar 26 kilometre. Biz bunun bir kısmını gideceğiz zaten. Şu viraj epey bir keskin ve burayı açıkçası çok fazla abartmayı gözüm yemiyor.
Gördüğünüz gibi doğa 10 numara, yeşil her taraf. Nadir abiyi geçtik. <laughs> Şimdi burada patlamayayım. Transalp'tan tanıdım. Lan! Kedi bana çarptı, geri döndü. Muhtemelen yaşıyor ama çok sağlam çarptı. Umarım bir şey yoktur kedinin. Nadir abiyi artık biraz zor yakalarız. Belki ışıklarda falan. Ben sizi çekeyim Nadir abi. <laughs> Durmasanız yakalayamayacağım. <laughs>
Dedim ki bugün günlerden perşembe.
Evet.
Ha, merhaba, iyilik ne olsun?
Merhaba, nasılsınız?
<laughs>
Canavar volesi neydi? Canavar.
Canavar keşifte.
Ha, keşifte, evet Enes.
<laughs> Ne yok abicim?
Hatırladın?
Hatırladım hatırladım, biliyorum.
Fethiye'den ileride şeyde karşılaşmıştık.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
Biz sana
Benzinlikte.
Ne?
bu dergiyi çıkartmıştık ama sana ulaşamadık.
Ne var ne yok abicim? Olsun, sorun değil. Şey, aradıysanız belki telefon
Yok,
Yok da aramadık.
şey yapmamış olabilir.
Biz böyle işte gezelim.
Ha.
Hayrola sen?
Ben de siz karşılamaya geldim, hani ya sonunda falan yakalarım diyordum. Aa dedim, bunlar kesin yoldan geri döndüm. Bir tane kedi çarptı ama geri döndü Allah'tan. Yaşıyor muhtemelen.
Sen mi çarptın?
Ya yandan geliyordu, kedi bana çarptı. Direkt yandan tam ayağımın pegin oraya geldi. Baktım geri doğru kaçıyor.
bir tane kedi vardı ama.
Şimdi hemen çek bakayım bir.
<laughs>
Perşembe de gel.